Kitap Odası'ndan merhaba arkadaşlar. Kitap turumuza sıra dışı bir kitapla devam edeceğiz. Kitabımız Paloma Yayınevi'nden çıkmış. Yazar Karl Shaw ve kitap Sevişirken Ölen beş Kişi ve yüz Garip Zevk Listesi. Arkadaşlar, kitabın ismi içeriğindeki belli başlı konularından sadece bir tanesi. Bu ve buna benzer onlarca konu var. Siz bunları okurken kimi yerde şaşıracaksınız, kimi yerde eğleneceksiniz, kimi yerde tiksineceksiniz, kimi yerde de mideniz bulanacak. İçerindeki olaylar tamamen gerçek ve ben size bunlardan birkaç tanesini okuyacağım. En azından okuduğumda kitabın içeriği hakkında bir fikir sahibi olursunuz. Mesela bir bölüm eğlence dünyasına yer verilmiş. Yıl bin sekiz yüz yetmiş. Gezici James Robinson sirki ve hayvan şovu Missouri eyaletinin bir kentinde kent ahalisinin dikkatini çekmek için caddelerde düzenledikleri geçit törenini, törenini daha canlı hale getirmek amacıyla sirkin orkestrasını içi Numidya aslanlarıyla dolu bir kafesin üstüne yerleştirmişti. Sirk müdürü kafesin çatısının güvenli olmadığını ve bu numaranın çok tehlikeli olduğunu söylese de bu kararından vazgeçmediler. Tahmin edileceği gibi kafesin çatısı bu ağırlığa dayanamadı ve müzisyenler aç aslanların bulunduğu kafesin içine düştüler. Çevrede toplanan kalabalık kol ve bacakların bedenlerden koparılışını, kolsuz ve bacaksız kalmış bedenlerinin yarısı yenmiş müzisyenlerin kafesteki hallerini an be an izlediler. Orkestra üyelerinin üçü o anda hayatını kaybetti. Geri kalan dördü de ölümcül şekilde sakatlandı. Ve yine başka bir olay, yıl bin dokuz yüz seksen. Hindistanlı mistik din adamı Kadeşvari Baba, meditas-, meditasyonla elde ettiği gücü sergilemek amacıyla üç metre derinliğinde bir çukura gömülü olarak on gün canlı kalmayı denedi. Baba çukura indirilip üstü toprakla örtülür, örtülürken Gorakhpur kentinin devlet görevlileri ve bin kadar seyirci bir festival havası içinde bu gösteriyi izliyordu. Çukur on gün sonra açıldığında çıkan kokudan dolayı Kadeşvari'nin en az bir hafta önce ölmüş olduğu tahmin edilmiş. Bu da yakın tarihimizdeki sıra dışı olaylardan biri arkadaşlar. Farklı bir konuya geçelim.
on yedinci yüzyılın sonlarına doğru yaşamış olan Alman Matthew Buchinger, on parmağında on marifet olan bir sanatçı. Bir düzine müzik aleti çalardı, iyi bir dansçı ve parlak bir sihirbazdı. Ayrıca mükemmel bir nişancı, olağanüstü bir bowlingçi ve yetenekli bir kaligraftı. Ancak onu esas ünlü kılan yetmiş santim boyu ve kollarıyla bacaklarının olmaması. Bu da ilginç kişilerden biri. Yine farklı bir konuya geçelim arkadaşlar. Bu da daha eski bir tarih, Avrupa tarihinden. Kral on dördüncü Louis. Kral hevesli bir aşıktı ama yaptığı kurlar sevgilileri için birer azap haline dönüşmüştü. Doktoru tıbbi nedenlerle yıkanması gerektiğini söylediğinde Fransız kral şiddetli baş ağrısını öne sürerek kaçmaya yeltendi ve bu deneyimi bir kez daha tekrarlamamaya da yemin etti. Kral on dördüncü Louis tüm hayatı boyunca sadece üç defa yıkanmış, o da zorla. Bu da çok ilginç, gereksiz bilgilerden biri arkadaşlar. Ve başka bir konu. Bu da daha eski bir tarihten, milattan önce beş yüz otuz iki. Lidya Kralı Croesus, Perslilere saldırıp saldırmaması gerektiğini kahine danışır. Ve kahin krala şu cevabı verir. Helis ırmağını aş, saldır ve böylece büyük bir ulusu yok et. Ancak Kral Croesus karşıdaki düşman ulusu değil, kendi ulusunu yok edecektir. Ve yine başka bir konu. Bu da Çin tarihiyle ilgili. İmparator Qin Shi Huangdi. Çin'in ilk imparatoru iktidarın enerjik bir biçimde, bir biçimde bir duvar inşa ederek ve düşmanlarının el, ayak, dil ve cinsel uzuvlarını keserek yürütüyordu. Kendi dönemiyle önceki rejimler arasında olumsuz karşılaştırmalar yapılmasını önlemek için Çin'in tüm tarih kitaplarının topluca yakılmasını emretti ve bölgenin en değerli yüz altmış akademisyeninin kafasını kestirdi. İmparator paranoyasını mezarına da taşıdı. Haksızlık ettiği binlerce insanın hayaletinden korunmak için dev anıt mezarını gerçek boyutlarında yapılmış sekiz bin adet toprak asker heykeliyle koruyordu. Bunu da zaten çoğunuz bilir. O ünlü Çin asker heykelleriyle dolu mezar. Arkadaşlar, bu ve bunun gibi sıra dışı bir sürü olay var. Hatta başta da dediğim gibi mide bulandırıcı, tiksindirici olmuş gerçek olaylarla dolu bir kitap. Eğlenmek için tavsiye edebileceğim güzel, eğlenceli kitaplardan biri. Paloma'nın yine o güzel kitaplarından biri. Tavsiye edebileceğim güzel bir kitap. Başka bir kitapta tekrar görüşmek üzere.